Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım için de arka yüzden ilmekleri bir sıra ters ördüm. Ön yüzden modelimizin kurulumuna geçebiliriz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters olarak ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi ilmeklerimin iki ilmeğimin yerini değiştireceğim. Öndeki ilmeği ikinci sıraya alacağım. Yani arkadan şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirip düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şimdi yine ilmeklerimin yerini değiştireceğim. Bu sefer dıştaki ilmeği içe doğru alacağım. Yani önden şöyle ilmeğimi alıyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyorum. Daha sonra ilmeklerimi tek tek şöyle düz örüyorum. Evet, burası bir model. Şu iki tane ters ilmeğim ara modelim oluyor. Şimdi yine bir modelle diğer modelin arası için iki tane ters ilmek örüyorum. İpimi arkaya aldım. İkinci modelimizi kuruyoruz. Yine burada ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Baştaki ilmeği ikinci sıraya alacağım. Yani arkadan ikinci ilmeğimi alıyorum. İlmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine dıştaki ilmeği bu sefer içe doğru alacağım. Bunun için önden ilmek alıyorum bu sefer.
Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdim ve tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters, kenar ilmeğini düz olarak ördüm ve birinci sıramı tamamladım. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Burada şu anda ilmeklerimiz 2 düz, 2 ters şeklinde görünüyor. Göründüğü gibi örüyoruz ilmeklerimiz. 2 düz, kenar ilmeğini ters ördüm ve ikinci sırayı tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 1, 2 ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada iki tane düz ilmeğim var. Birini düz ördükten sonra burada bir arttırma yapıyorum ve sıradaki ilmeğimin yönünü düz ilmeğimi yönünü sola doğru çevirdim. Arkasındaki ters ilmekle birlikte düz örüp bırakıyorum. Tekrar bu sefer de soldan girerek düz ve ters ilmeğimi öreceğim. Şöyle soldan girerek iki ilmeğimi ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Burada yine bir arttırma yapıp düz ilmeği düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Tekrar iki düz ilmeğimin birincisini düz ördüm. Burada bir arttırma yaptım. Daha sonra kalan düz ilmeğin yönünü sola doğru çevirip arkasındaki düz ilmekle birlikte ördüm. Ters ve düz ilmeğim yine şöyle soldan girerek ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Burada bir arttırma yapıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim düz. Üçüncü sıramı tamamladım. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1, 2 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana aldım. Tekrar ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğimi yine ters ördüm. 2 ilmeğim düz. Kenar ilmeğim ters. Dördüncü sıramızı tamamlamış olduk. Bakın şöyle göstereyim size. Şu an tabii ki modelimiz kendini çok belli etmedi. 5. sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada bakın birinci ilmeği düz örüyorum. Daha sonra ipi benden yana alıp arada 4 ilmeği ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada kalan bir ilmeğim vardı. Onu da yine düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ters ilmek örüyorum ara modelim için. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra ipi benden yana alıp aradaki ilmekleri ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp bu düz ilmeği burada yine düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. Sıramı tamamladım. 5. sıramı. 6. sıra arka yüzdeyim. Aynı zamanda son sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz ördüm. İpi benden yana aldım. Ters görünen ilmeği ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Bu 4 ilmeği düz örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp yine bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1, 2 ilmeğim düz. İpi benden yana alıp bir ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 1, 2, 3 ve 4 ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana alıp bir ilmek ters, 2 ilmeğim düz, bir ilmek ters.
Evet, modeli bir kez kurduk. Model 6 sırada bir kendini tekrar ediyor. Şu anda tabii ki kendini çok belli etmedi. Onun için bir kez daha kuracağız modelimizi. Şimdi tekrar model kuruyoruz. Birinci sıra ön yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra ipi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Şimdi burada iki ilmeğimin yerlerini değiştireceğim. Arkadan alıyorum ikinci ilmeği. Öndekini ikinci sıraya alıyorum. Daha sonra yerlerini değiştirmiş olduğum ilmeklerimi tek tek düz örüyorum. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burada yine ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Düz ilmeği içe doğru alacağım. Yani önden alıyorum ilmeği bu sefer. Daha sonra şöyle yerlerini değiştirmiş olduğum ilmeklerimi düz ördüm. Bakın bu şekilde birinci modelimiz daha iyi anlaşıldı bu sıradan sonra. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmek ters ördüm. Devam ediyorum. İpimi arkaya aldım. Yine sıradaki iki ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Arkadan ters ilmeği alıyorum. Önden düz ilmeği alıyorum. Şöyle ilmeklerimin yerlerini değiştirdikten sonra 1, 2 ilmeğimi düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Burada yine ilmeklerin yerlerini değiştireceğim. Önden alıyorum düz ilmeği. Yerlerini değiştirmiş olduğum ilmeklerimi düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğini düz olarak ördüm. İkinci modelin birinci sırasını tamamladım. Bu sırayla birlikte birinci modelimiz daha iyi anlaşıldı. Arka yüzde ve ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 2 düz, 2 ters şeklinde görünüyor ilmeklerim ve bu şekilde örüyorum. Yani göründüğü gibi örüyorum.
Kenar ilmeğimi ters ördüm ve ikinci sıramı arka yüzden tamamlamış oldum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 1, 2 ilmeğimi ters ördüm ve ipimi arkaya aldım. Burada iki tane düz ilmeğim var. Birini düz örüyorum. Daha sonra burada bir arttırma yapıp kalan düz ilmeğin yönünü sola doğru çevirip arkasındaki ters ilmekle birlikte düz örüyorum. Burada bir düz bir tersim var. Soldan girerek ikisini birlikte bu sefer sağa doğru kesiyorum. Bir arttırma yapıp kalan düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 düz ilmeğimin birini düz örüyorum. Burada bir arttırma yapıp düz ilmeğimin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte düz ördüm. Bir ilmeğe düşürdüm. Ters ve düz ilmeğim şöyle soldan girerek ikisini birlikte sağa doğru kestim. Burada bir arttırıyorum. Düz ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğim ters ve kenar ilmeğim düz. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmeğim düz görünüyor. Düz ördüm. İpi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmeğim ters görünüyordu. Ters ördüm. İpimi arkaya alıp 1, 2 ilmeğim düz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 ilmek ters ördüm. 2 ilmeğim düz, kenar ilmeği ters. Dördüncü sıramızı tamamladık. Beşinci sıra ön yüzdeyim. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ipi benden yana alıp 1, 2 ilmeğim ters ve ipimi arkaya aldım. Şimdi burada düz ilmeğimi düz ördüm. Daha sonra ipi benden yana alıp aradaki ilmekleri ters örüyorum. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeği ters ördüm. İpimi arkaya alıp düz ilmeğimi düz ördüm. İpi benden yana aldım. 1, 2 ilmeğim ters, ipimi arkaya aldım. Düz ilmeği yine düz örüyorum. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ve 4. 4 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp düz görünen ilmeği düz ördüm. İpi benden yana aldım. 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğim düz. 5. sırayı tamamladım. 6. sıra arka yüzdeyim. Aynı zamanda modelimin son sırasındayım. 1 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp, pardon, ipimi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 4 ilmek düz örüyorum. 1 2 3 ve 4. İpi benden yana alıp bir ilmek ters ördüm. 1 2 ilmeğim düz, bir ilmek ters, 1 2 3 ve 4 ilmeğimi düz ördüm. Bir ilmek ters, 1 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğim ters. İkinci modelimi de tamamlamış oldum ve modelimiz bakın ortaya çıktı zaten. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denemiştim. Bir de onu göstereyim size.
Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın model ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Birlikte nasıl başladıysak bu parçayı da aynı şekilde başladım ve model kıvrılma yapmıyor. Dilerseniz bu şekilde kullanabilir ya da alt kısmına lastik uygulayabilirsiniz. Modelimin arka yüzden görünümü bu şekilde duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Dilerseniz angora iplerle çeyizlik yelek yapımında kullanabilirsiniz. Yine yazlık bluzlarınızda koton iplerle değerlendirebilirsiniz. Ev tekstilinde etol şal örebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Tabii ki örgüyü bilenler için kolay bir model. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.